Kardeşlerim merhaba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hanımefendilere mahsus bazı haller var. Özel durumlar, özel günler dediğimiz, onların e, aybaşı hali, muayyen zamanları dediğimiz o tarz durumlarda regil ağrıları için hocam bir e, dua olabilir mi bunun için? Yani bu ağrıdan, sancıdan kurtulmak için falan diye kardeşlerimiz soruyorlar. O tabii her bayanın e, mutlaka gördüğü, hatta görülmediğinde sıkıntı olabilir diye insanların tedavi gördüğü bir durum. E, hanımefendilere mahsus bir e, haldir değerli kardeşler. Tabii e, tüm sağlık sorunlarımız için öncelik tıptır arkadaşlar. Bir doktor eğer ağrı, sancı, sızı standardın ötesinde bir şey varsa, yolunda gitmeyen bir şey, evet bir hastalık vardır ve o zaman doktora gideceksin, ilaç alacaksın kardeşim. Önce tıp, doktor, ilaç, tedavi önceliğimiz. Ha bununla beraber ben şimdi ilacımı içerken mesela başım ağrıyor veya başka bir yerim ağrıyor, bir hastalığım var. İlacımı içerken bununla beraber Cenab-ı Allah'a dua ediyorum. Doğru mu? Şimdi bu regil ağrıları için de arkadaşlar bir e, dua söyleyeceğim size. Bu e, durumda tabii Allah'a sığınmak lazım arkadaşlar. Bu söyleyeceğim dua da duaların en güçlüsü diyebiliriz kardeşler. Muazzam bir şifa duası size. Ağrıdan, sancıdan, sıkıntıdan kurtulmak için çok çok kuvvetli bir şifa duası, bir korunma duası söylemek istiyorum kardeşlerime. Öncelikle dostlarımdan, takipçilerimden, şu sohbeti izleyen canlarımdan ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazar mısınız? Toplu duaların bereketinden nasibimizi alalım inşallah. Şimdi sevgili dostlarım, e, dua arkadaşlar şudur. Bismillahirrahmanirrahim. E'udhu bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhâziru. Bu kadar. Dua bu. Bir daha söylüyorum değerli kardeşler. Bismillahirrahmanirrahim. E'udhu bi'izzeti bi'izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhâziru duasıdır kardeşler. Bu dua üç defa besmele çekildikten sonra yedi defa okunur. Tamam mı? Üç defa besmele çekiyorsun. Sonra bu duayı yedi defa okuyorsun. Ara ara aynı şekilde bu terkibi uygulamakta bir e, sıkıntı, bir sakınca yoktur kardeşler. Peki bu söylediğimiz E'udhu bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhâziru duasının e, anlamı nedir peki? Ona bakacak olursak değerli kardeşler. Anlamı da şudur. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla besmele çektik önce çünkü.
Bedenimde bulunan bu hastalık ve ağrıların şerrinden Ya Rabbi senin kudretine, izzetine sığınırım Allah'ım. Amin. Ya mükemmel bir dua arkadaşlar bu. Yine nasıl uygulayacağımızı söyleyeyim. Ee, dua arkadaşlar, hocam ben bunu özel günlerimden dua okunmaz. Özel zamanlarında hanımefendiler o muayyen günlerinde Kur'an okumazlar. Kur'an'ı ellemezler. Namaz kılmazlar. Bu gibi ayetlerle yani meşgul olmazlar. Ama bu söylediğimiz ayet değildir arkadaşlar. Bir duadır. Hanımefendiler o özel günlerinde tesbih çekebilir. Yani la ilahe illallah, estağfirullah gibi, subhanallah gibi böyle duaları okuyabilirler. Ama Kur'an okumazlar. Anladın mı? Dolayısıyla bu e'udhu bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhadiru duasını da okuyabilirsiniz. Yine mükemmel bir şifa ve korunma ayeti, korunma duası söyleyeyim size. Bak bu haberiniz var mı bundan? Abi bu çok güzel ya. Bu gümüş kolye etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Ortasındaki kırmızı taş yakut değil be. Yemen akik taşı. <laughs> Yakut mu hocam diyor. Yemen akik taşı. Bu arada yakut taşı da sattım ha kuyumculuk yaptığım yıllarda. Tabii çok mükemmeldir. Doğal taşlar ve kıymetli madenlerle alakalı özel bir şeyim vardır yani. Hassasiyetim vardır. Arkadaşlar bu Yemen akik taşı. Hadis-i şerifte Peygamberimiz akik taşını üzerinde bulunduran diyor suda boğulmaz. Onun her işi gücü rast gider. Cenab-ı Allah onun işini gücünü rast getirir. Birçok faydası var. İnternetten falan araştırabilirsiniz. Ben bu Yemen akik taşına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, Hazreti İdris Aleyhisselam'ın okuduğu kırk tane dua var. Cenab-ı Allah bu duaları onlara öğretti. Bu kırk duanın içinden iki tanesi üçüncü ve on beşinci isim diye geçer Esma-i Erbain dualarından. Bunlardan bir tanesi sıkıntılardan Cenab-ı Allah'a sığınma duası. Bir tanesi de özellikle maddi dertlerden, borçtan falan, anladın mı? Korunmak için zenginlik duası anlamında. Ben kendim gümüş zincirim var. Gümüş zincire takıyorum. Size ben ipli yollayacağım. İster ipe takın, zincirin varsa uydurursun artık onu sen ayarlarsın. Bu haliyle ben göndereceğim size. Hanımefendiler, beyefendiler, herkes kullanabilir. Hocam bu iyiymiş ya, bundan bir tane ben istiyorum diyorsanız ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın hocam. Hemen bilgi vereyim size, fiyat bilgisi ve detaylı bilgi inşallah. Siparişlerinizi oluşturun, tamam mı? Bir de arkadaşlar hani bu kolyenin önünde arkasında dedik iki tane dua yazıyor. kırk duadan üçüncü ve on beşinci burada. Evet, ikisi burada. Peki geri kalan kırk sekiz dua şey otuz sekiz dua nerede? Toplam kırk olacak bunlar. Diğerleri nerede hocam? Onlar hangi dualar derseniz onu da bir kitap halinde kardeşlerime ulaştırabilirim. Esma-i Erbain duaları var. Hocam her bir duayı tek tek anlattık. Bakınız duanın Arapçasını yazdık.
Arapça bilmeyenler de okuyabilsin diye Türkçe okunuşunu yazdık. Bu terkip nasıl uygulanacak? Kaç defa okunur? Ne zaman okunur? Tek tek yazdık. Bak ben hatta önemli yerlerin böyle altını çizmişim, dikkatimi çeken yerlerim. Bunun kitabını yazdım. kırk tane dua. kırk duanın ayrıca tamamının bulunduğu arkadaşlar bir dua afişi var ki ya bu arkadaşlar bu çok güzel oldu ya. Bu, bu duayı evinde bulunduran arkadaşlar o eve bakın ailevi huzursuzluk varsa biter diyor. Maddi sıkıntı varsa biter. Allah Teala Celle Celaluhu hayır kapılarını açar. Kısmet kapılarını açar. Blokajlar kalkar. Kısmetim bağlandı, kısmetim tıkandı falan diyorsun ya. Nasipsizlik, bereketsizlik, korkular, evhamlar, vesveseler, takıntılar, nazar, sihir, büyü, musallatlar, görünmeyen varlıkların korkutucu durumları filan hepsinden Cenab-ı Allah muhafaza eder. Ne bu? Esma-i Erbain dualarının afişi. Sonra bak, bak, bak <laughs> diyor ya. Hizbul Masum duası İmam Gazali Hazretlerinin. Bu da mükemmel bir korunmadır arkadaşlar. Hep Kur'an ayetleri, şifa ayetleri, korunma ayetleri, ismi azam duaları. Bu Hizbul Masum duasını da yani şunların biri evinde, biri iş yerinde bulunsun, arabanda falan mutlaka bulundur yani. Yine Hizbul Masum duasının bakınız kanvas tablosunu yaptırdım. otuz beşe elli. Evin en güzel yerine asarsınız bunu inşallah. Tablosuyla, dua afişleriyle bakınız harika bir dua seti hazırlattırdım gönül dostlarıma. İnşallah bunları size ulaştırmak istiyorum kardeşler. Kitabıyla beraber ondan sonra cep duası yine bakın çantada cepte taşımalık büyük tablodaki yazan duaların tamamını bakın sizin için hazırlıyorum. Bunu da güzelce ambalajlayıp çantada cepte taşınacak halde size göndereceğim inşallah. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bunları da güzelce böyle çantanda cebinde inşallah taşırsın, tamam mı? Bu gösterdiğim tablo, kitap, afişler falan hepsini normalde internet sayfamda ben beş yüz liraya satıyorum. E-ticaret sayfamız var orada ama YouTube takipçilerime tabii iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Çok ufak bir kargo bedeli var sadece. O kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Ee, ekrandaki WhatsApp numarasından yine siparişleriniz için bana yazın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.